Bazı hikayeler vardır, o kadar güçlüdür ki gerçekmiş gibi gelir. Nesilden nesile anlatılır, fısıldanır ve zamanla artık kimsenin sorgulamadığı bir inanca dönüşür. İşte bugün Türkiye'de on yıllardır dilden dile dolaşan bu çok güçlü hikayenin, yani Lozan Antlaşması efsanesinin ardındaki gerçeklere hep birlikte bakacağız. Şöyle bir düşünelim. 100 yıllık bir anlaşma ve bu anlaşmanın içinde gizli maddeler var. Öyle maddeler ki tam 100 yıl sonra günü geldiğinde bir ülkenin bütün kaderini değiştirecek, bütün potansiyelini ortaya çıkaracak. Olabilir mi böyle bir şey? İşte bu soru milyonlarca insanın inandığı bir komplo teorisinin tam da merkezinde yer alıyor. Bu hikayeye göre 2023 yılı sıradan bir yıl değildi. Hayır, bir devrin kapanıp yepyeni bir devrin başlayacağı, o görünmez prangaların kırılacağı bir milattı. Ve bu sadece bir fısıltı değildi, milyonlarca insan için neredeyse elle tutulur bir beklenti haline gelmişti. Peki neydi bu büyük beklenti? Vaat edilen neydi? Efsaneye göre 2023 geldiğinde Türkiye o güne kadar gizli maddeler yüzünden dokunamadığı petrol, bor gibi bütün yeraltı zenginliklerini bir anda kullanmaya başlayacaktı. Bu da tabii ki inanılmaz bir ekonomik sıçrama demekti. Hatta deniyordu ki Türkiye bir gecede küresel bir süper güce dönüşecek. Kulağa bir film senaryosu gibi geliyor, değil mi? Tamam, efsane bu. Ama peki bu hikayenin tam ortasında duran o tarihi belgenin, yani Lozan'ın kendisinin aslı ne? Hadi gelin şimdi efsaneyi bir anlığına kenara bırakalım ve Lozan Antlaşması'nın gerçekte ne olduğuna, ne anlama geldiğine bakalım. Lozan aslında bir bitişten çok bir başlangıç belgesidir. Yıllar süren savaşların, Kurtuluş Savaşı'nın hemen ardından İsviçre'de imzalanan bu anlaşma, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğini ve sınırlarını bütün dünyaya resmen kabul ettirdi. Yani kısacası Lozan, modern Türkiye'nin tapu senedidir. Lozan'ın asıl önemini anlamak için şu terimi bilmemiz şart. Kapitülasyonlar. Nedir bu? Osmanlı'nın son dönemlerinde yabancı devletlere verilen ve ülkenin ekonomik bağımsızlığını resmen yok eden bir dizi ayrıcalık. Düşünün, yabancı şirketler vergi ödemiyor, kendi mahkemelerinde yargılanıyor. Bu, ülkenin ekonomisine vurulmuş bir kelepçeydi adeta. Yani efsanenin iddia ettiğinin tam tersine Lozan Türkiye'yi kısıtlayan değil, özgürleştiren bir anlaşmaydı. Belki de en büyük zaferi kapitülasyonlar dediğimiz o ekonomik kelepçeleri söküp atmasıydı. Limanlar, demiryolları gibi stratejik noktalar millileştirildi ve Osmanlı'dan kalan o devasa borçlar bile Türkiye'nin lehine olacak şekilde yeniden yapılandırıldı. Lozan, ekonomik bağımsızlığın ilan edildiği gündü aslında. Madem gerçekler bu kadar net, bu kadar ortada, peki bu efsane nasıl oldu da doğdu ve bu kadar yayıldı?
Şimdi bu komplo teorisinin kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkalım ve o ilk fısıltıların nasıl manşetlere dönüştüğünü görelim. İşte sormamız gereken kilit soru bu. Antlaşmanın metni ortada, internette iki tıkla herkes ulaşabilir ve içinde ne 100 yıllık bir süre var ne de gizli maddelerden bahsediliyor. E o zaman bu hikaye nasıl ortaya çıktı? Ve daha da önemlisi, neden bu kadar çok insan buna inandı? İzleri sürdüğümüzde yol bizi 1950'lere Necip Fazıl Kısakürek'in Büyük Doğu dergisine kadar götürüyor. İşte buralarda Lozan bir zafer olarak değil, bir hezimet olarak anlatılmaya başlanıyor ve kurucu kadro eleştiriliyor. 90'lara geldiğimizde bu anlatı daha çok kapalı devre sohbet ortamlarında kulaktan kulağa yayılıyor. Ama asıl patlama 2010'larda yaşanıyor. Siyasi söylemlerin ve sosyal medyanın o müthiş viral gücünün birleşmesiyle bu kenarda kalmış teori bir anda ana akım haline geliveriyor. Artık milyonların dilindeki bir gerçeğe dönüşüyor ve 2023 o büyük kehanet yılı olarak herkesin zihnine kazınıyor. Peki, fısıltıları, siyasi söylemleri bir kenara bırakalım. İşin uzmanları, hukukçular, tarihçiler ve en önemlisi resmi kurumlar bu konuda ne diyor? Gelin şimdi gerçeği kurgudan net bir şekilde ayıralım. Gelin efsaneyi ve gerçeği madde madde karşılaştıralım. 1. Anlaşmanın bir son kullanma tarihi var mı? Cevap çok net, hayır. Bütün uluslararası hukuk uzmanları söylüyor, barış anlaşmaları süresizdir. Ancak yeni bir savaş çıkarsa geçersiz olabilirler. 2. Gizli maddeler olabilir mi? Bu da hukuken imkansız. Neden? Çünkü bir anlaşmanın yürürlüğe girmesi için bütün maddelerinin meclisler tarafından onaylanması lazım. Gizli bir madde nasıl onaylansın ki? 3. Bor ve petrol meselesi. Anlaşmada böyle tek bir kelime bile yasak yok. Hatta işin ilginç yanı, Türkiye zaten dünyanın bir numaralı bor üreticisi. Bakın bu sözler en yetkili ağızlardan birine, dönemin Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a ait. Kendisi konuyu hukuki olarak çok net bir şekilde özetliyor. Diyor ki uluslararası anlaşmaların doğası gereği gizli madde diye bir şey olamaz. Ve artık bütün tartışmalara son noktayı devletin kendisi koyuyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi, yani CİMER, bir vatandaşın bilgi edinme başvurusuna verdiği cevapta durumu şüpheye hiç yer bırakmayacak şekilde açıklıyor. Lozan Barış Antlaşması'nda gizli maddeler bulunmamaktadır. Bundan daha net bir cevap olamazdı herhalde. Peki madem bütün gerçekler bu kadar açık, resmi açıklamalar bu kadar net, o zaman bu efsane nasıl oldu da bu kadar popüler kaldı, bu kadar güçlü olabildi? Şimdi gelin ne oldu sorusundan neden oldu sorusuna geçelim ve bu tür hikayelerin ardındaki daha derin sebeplere bakalım. Aslında bu efsane aynı anda birden fazla amaca hizmet ediyordu. Birincisi siyasi bir araçtı. Cumhuriyetin kurucularını ve onların mirasını eleştirmek için kullanıldı. İkincisi, ülkenin ekonomik sorunları gibi karmaşık meselelere çok basit bir cevap, bir günah keçisi sunuyordu. Sorun bizde değil, Lozan'daki gizli maddelerde demek çok daha kolaydı. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, insanlara parlak bir gelecek vaadi sunarak onları ortak bir hedef etrafında birleştiriyordu. Bu da siyasi olarak insanları harekete geçirmek için çok güçlü bir anlatı demek.
Ve biliyor musunuz, bu durum aslında sadece Türkiye'ye özgü değil. Akademik araştırmalar gösteriyor ki bu tür komplo teorileri evrensel bir yapıya sahip. İster Amerika'da olsun, ister Avrupa'da, gizli anlaşmalar, saklanan zenginlikler, dış güçler gibi temalar benzer kalıplarla dünyanın her yerinde karşımıza çıkıyor. Mesela başka ülkelerde de kayıp hazineler ya da dünyayı yöneten gizli aileler gibi hikayeler duyarsınız. Yani Türkiye'deki bu Lozan efsanesi aslında bu küresel anlatı geleneğinin bize özgü yerel bir versiyonu gibi. Sonuç olarak Lozan efsanesi bize aslında belgelerden, tarihten çok daha fazlasını anlatıyor. Bize insanların karmaşık sorunlar karşısında basit cevaplara, zorluklar karşısında ise parlak bir gelecek umuduna ne kadar çok ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Belki de asıl sormamız gereken soru şu: bir hikaye gerçeklerden daha çekici, daha umut verici olduğunda bu bizim kolektif hayallerimiz ve belki de korkularımız hakkında neyi açığa çıkarır?